Sen de bir tadına bak.
Havaların soğumasıyla birlikte yazın üretilen yerli ürünler tezgahlardan kalkınca fiyatlar da cep yakmaya başladı. Marketlere göre pazarlar daha ucuz olsa da vatandaş eskiden iki kilo alırken şimdi yarım kilo ya da bir kilo alabiliyor. Sebzeler, meyveler pazar tezgahlarında boy gösteriyor, müşterilerini bekliyor. Soğuk havalarda ekmek parasını kazanmak için tezgah açan esnaflar satışların düşüklüğünden yakınırken vatandaşlarsa fiyatlardan yakınıyor. Esnafa göre hava soğuk olduğu için fazla vatandaş gelmiyor pazara. Vatandaşlar da ürünlerin cep yaktığını dile getiriyor.
Vatandaş şikayetçi biraz fiyatlar yüksek diye. Ha, biraz almada zorlanıyor yani bir kilo alacaksa yarım kilo alıyor. Yarım kilo alacaksa iki yüz elli gram alıyor.
Satış normal ya. Bağlı, fiyatlar biraz yüksek. Valla kimisi bağlı buluyor, kimisi de değil normal. Marketlere göre değil ucuz.
Fiyatlar da yüksek. Şimdi salatalık yüksek, domates yüksek. Gerçi mevsimi şeyler değil bunlar. Yeşillikler normal yani. E, marul kırk lira, kırk beş lira, yeşillikler on lira, on iki buçuk.
Piyasa düşük, fiyatlar çok yüksek yani özellikle halde mallar olacak gibi değil, çok pahalı.
Bence benim gücüm yetmiyor vallahi. Bir kıvırcık elli milyon. Benim gibi garibanlar hiçbir şey alamıyor. Yani zenginler çift maaşı alanlar, zengin olanlar alır. Ama fakirler de yani vallahi.
Her hafta geliyor musunuz pazara?
Yok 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 vallahi kızım gelmiyor. Geldim bir şeyler alamam, yok alamam. Gücüm yetmiyor.
Zaten alım gücü insanlarda yok. yirmi iki bin lira asgari ücret, yirmi bin lira e, ev kirası, on beş bin lira ev kirası. İnsanlar ne alabilsin ki? Bir pazarı, normal pazar arabası dolumu bir buçuk lira. Bunun aşağısına düşmez. Ki insanlar en az alabildiğini alabiliyor. Bir ıspanağın kilosu elli lira. elli lira bildiğiniz ot. elli lira olabilince insanlar nasıl alsın?
Alamıyoruz. Çok pahalı. on iki bin beş yüz lira zam, e, emekli maaşı alıyordum. E, duyduğum kadarıyla on dört bin beş yüz lira yap, yapmışlar. Altı nüfus. Bırak altı nüfusu. İki kişiye yeter mi? İmkanı var mı? Üstümüze, başımıza bir şey alamıyoruz. Yazık günah yani. Bu halkı insan görmeleri lazım yani. Vatandaşı görmeleri lazım. iki bin lira zam nedir ya?
Her hafta gelebiliyor musunuz pazara?
Yok canım, nerede gelelim ya? Nerede para mı var ki gelelim? Kredi kartından ufak tefek şeyler alıyoruz. Pazara mazara geldiğimiz yok. Şimdi geldim, bir lahana yüz lira. Şu kadar bir lahana yüz lira. Yalnız bir lahana bitmiyor ki. Soğanı var, patatesi var, domatesi var, biberi var. Var oğlu var. Allah bize böyle bir yardım eder.
Malatya'da depremlerden önce altı yedi gün tezgah açan pazarcı esnafının tezgah açtığı gün sayısı da rezerv alanlardan dolayı azaldı. Depremlerden önceye göre daha az kazanan esnaf da haliyle sitemli.
Yeni yol pazarımız bitti. Çöşlük pazarımız bitti. Yani diğer mesela pazar pazar Niyazi Mısri bitti. Yani haftada üç gün dört gün çıkıyoruz işte.
Tabii ki özellikle Çöşlük pazarı bu iki mahalle yan tarafta oluyor. Oradan mesela en iyi pazarlardan biriydi. Şu anda oraya çıkıyoruz ama iki yanda hiç iş olmuyor. Yani çok etkileniyor. Ee, Yeni Yol pazarını bilirsiniz. Paşa Köşkü'nün yan tarafında. O da değişti. Ondan dolayı da hiç iş olmuyor. Yani çok iyi durumda değil yani. İç açıcı değil durum.